Evet. Evet arkadaşlar, e, şu an, e, açılımında böyle bir e, kapak fotoğrafı var. Bunu ben nereden buldum? Tabii ki de e, iOS e, dokuz nokta ikiyi güncellediğimde olmuştu. E, şey e, güncellediğimde gelmişti. Yenileri de var. Zaten göreceksiniz açılınca. E, açıyoruz. E, şöyle kapat. Açtım. Açamamışım. Neyse. Heh, açtım. Ee, ilk önce benim için e, mesajlar, takvim, fotoğraflar, kamera, e-okul, V V S, e, hava durumu, saat, harita, videolar, notlar, anımsatıcılar, borsa, selamünaleyküm. Heh, tamam. Videolar, borsa, sağlık, iTunes, Git ve iTunes Store, App Store ve müzik var. Ee, ve aşağıda benim için en önemli olanlar telefon, Safari, mail ve WhatsApp var. İkinci sayfaya geçtiğimizde iPhone'u bul var. Bunu zaten iki, e, iOS no, iOS dokuz nokta ikiyi güncellediğimizde kendi geliyor. Gördüğünüz üzere siliniyor. Ee, ayarlar, Game Center, Wallet, iBooks, ekler, yani ekler, yani pusular, ipuçları, teslimatlar ve kişiler var. Ee, FaceTime var. Ee, hesap makinesi, podcastler, arkadaş bul, Instagram. Eğer Instagram'dan takip etmek istiyorsanız adımı hemen gösteriyorum. Şu şekilde. Ata Y L D R. Evet. Hmm, bundan da geçelim. YouTube var tabii ki. Facebook ve Messenger var. Burada Photo diye bir albüm var. Bunda Retrica, hepinizin bildiği gibi. Split Pic'te hemen gösteriyorum. Ee, bu Split Pic'ten e, Görkem Karman'dan görmüştüm. Ee, mesela şunu seçiyorsunuz. Seçtireceğim bir dakika. Seçiyorsunuz. Ee, reklam olacak. Ee, buradan seçiyorsunuz fotoğrafınızı. Mesela şu fotoğrafı seçelim. Fotoğrafı seçiyorsunuz. Buraya basacaksınız. Biraz yüklenmesi biraz geç oluyor bende. Mesela bunu bu şekilde buraya koydunuz, tamam dediniz ve çıktınız. Buraya hangi fotoğrafı koyacaksınız? Yeni seçiyorsunuz. Bu da koydu. Değişiklik isterseniz de şu şekilde bunu kaydediyorsunuz. Bunu Bir dakika. Heh. Şimdi ne basıyorsunuz? Ters çeviriyorsunuz. Mesela bunun gibi. Şöyle açıyorum. Mesela bunun gibi falan. Ee, neyse. Şunları geçelim. E, PicsArt var. PicsArt'ı da e, çok kullanıyorum. E, daha yeni indirmeme rağmen bayağı kullandım. E, çok iyi bir program bence. E, yani bayağı efektleri var. E, ardından Snapchat var. E, Snapchat'ten de soru cevap çekmek isterim. Eğer e, çok soru gelirse tabii. Hemen adımı göstereyim. Gelmedi. Adım da Queen Ata yazıyor. Yanlış yazdım. Onu ben yazmadım. E, şey yapmıştım. Burada. Eda da burada. Aa, Görkem abla. Hadi Görkem ablaya selamlar olsun. Bir dakika. Neyse boşver. E, ardından tabii ki bitti burası. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. E, isterseniz şu arka planımı da gösterebilirim size. Şöyle yapayım. Topu alayım buradan. Şöyle mor bir gül kullanıyorum ben. Ee, videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like etmeyi unutmayın lütfen. Daha çok fazla için like etmeyi unutmayın. Görüşürüz.